Ahmetciğim nasılsın?
Çok şükür abi, Allah'a şükürler olsun.
Bir adım geri gel. Geçen haftaki Trabzon Beşiktaş derbisinin sonucunu tahmin edemedim.
Evet.
Bir geniştin, bir rahattın.
Evet.
Şimdi suratında bir ekşilik görüyorum.
Evet.
<laughs>
Evet. <laughs>
Şimdi Fenerbahçe bir Trabzonlu olarak Galatasaray Fenerbahçe maçı için ilk önce tahmin alayım.
Evet. Şimdi gerçekçi olacağım.
Ama gerçekçi ol. İlk önce tahmin alayım, yorumu sonra alacağım.
Şimdi bir Trabzonsporlu olarak Fenerbahçe Galatasaray maçı var yarın. Maç bence Kadıköy'de. İki takım da iyi oyuncuları var. Fener'in de iyi oyuncuları var. Galatasaray'ın da iyi oyuncuları var.
Yorumu sonra alayım. Skoru, tahmini skor.
Ben skor abi berabere biteceğini düşünüyorum.
Merhaba.
Merhaba, kolay gelsin.
Üstad, Beşiktaş'ta olduğunu herkes biliyor.
Evet.
Ben de biliyorum. Sen de biliyorsun.
Evet.
İzleyen arkadaşlar da biliyor. Bir Beşiktaşlı olarak geçen yapmış olduğun yorum ben objektif olarak yorumlamadım ama biraz böyle hani Galatasaray yenen Trabzon'u yener dediğin sonuç berabere çıktı. Şimdi Fener'in yatağında Galatasaray'ın maçı var. Bir Beşiktaşlı olarak ne öngörüyorsun? Skor olarak ne öngörüyorsun? Futbolcular ve teknik adamlar hakkında bilgin varsa onları da alayım.
Hak eden kazansın.
Peki.
Kim daha iyi oynuyorsa, kim hak ediyorsa o kazansın diyorum.
Arkadaşlar Eminönü'nde siyasi içerikli röportaj çok olduğu için taraftar bulamadık. <laughs> Mecburen Beşiktaşlı arkadaşı konuşturduk. Kusura bakmayın. Fenerbahçe alır diyorum ben. Teşekkür ediyoruz. Merhaba abi.
Merhabalar.
Eminönü'nde geziyorsun.
Geziyoruz öyle. Gurbetten geldik.
Yarın öyle mi? Hangi ülkeden?
Aynen. Almanya'dan.
İyi. Fenerbahçe Galatasaray derbisine de denk gelmişsin. Hangi takımı tutuyorsun?
Öyle. Galatasaray.
Olmadı.
Niye?
Abi Fener'i tutman gerekiyor. <laughs> Neyse. Neyse. Gel abla sen de gel.
Gel gel.
Peki.
Kayınvalidem Fenerbahçelidir.
Yaklaş. Böyle bana doğru gel biraz.
Gel gel.
Şimdi damat kayınvalide aynı anda maç izleyeceksiniz herhalde.
İnşallah.
İzleriz. Niye?
Peki. Taraftar heyecanı var mı izlerken?
Var, var, var.
Oluyor canım, niye olmasın?
Sen Fenerbahçe biraz sıkıntıya düştüğünde çerezleri getirmezsin herhalde.
Kesin.
Yok ya, o kadar da getireyim yine.
<laughs>
<laughs>
Peki düşüncelerin nedir yarınki maç için?
Vallahi öncelikle dostluk kazansın. Bu son 2 seneden beri yani taraftar yan yana gelemez oldu.
Evet.
Vallahi iyi olan kazansın, Galatasaray kazansın. Benim gönlümden geçen bu.
Şimdi maçın nerede yapıldığını söyleyeyim. Fenerbahçe stadyumunda yapılıyor. Fenerbahçe'nin yatağında Galatasaray maçı alır mı? Alamaz değil mi?
Valla iki tane Kadıköy hatıramız var orada.
Bak ben gerçekten şimdi mesela babadan Fenerliyim. Benim eşim de Galatasaraylı.
Öyle mi?
Gerçekten hiç dönmedim çünkü babadan Fenerliyim. Dönmedim kesinlikle. Ama gerçekten hani berabere biterse hiç kimse üzülmez değil mi?
Aynen, hani berabere bitsin.
Berabere biterse Beşiktaşlılar seviniyor.
Kimse üzülmesin.
Puan kaybediyoruz. İki taraf da puan kaybediyor.
Ha.
Onları yenince alırız o puanları geri.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
<laughs> Rica ederim.
Takip edin. YouTube'dan yayınlayacağım.
Tamamdır. Hayırlı akşamlar.
Fotoğrafını çekin. Merhaba.
Merhabalar.
İsminiz?
Emir.
Emir Bey, yarın derbi var.
Evet.
Fenerbahçe Galatasaray maçı.
Evet.
Hangi takım tutuyorsunuz?
Ben Galatasaraylıyım.
Oldu mu ya? <laughs> Neyse. Peki.
Her yerde Galatasaraylı.
Yarınki maç için ilk önce skor alayım.
Evet.
Yorumsuz skor tahmini.
Ben 3-1 diyorum.
Kim alır?
Galatasaray.
Şimdi yorum alayım. Futbolcuları tanıyorsun, teknik adamları tanıyorsun.
Evet. Evet.
Fenerbahçe'nin yatağında Fenerbahçe sana o maçı verir mi?
Yani öncelikle Okan hocamız dediği gibi kavgası gürültüsüz, centilmence olsun. Öncelikle isteğimiz bu.
Adil hakemler tarafından.
Aynen hakem konuşulmayan bir serüven olsun, bir derbi olsun yani. Adına yakışır bir derbi olsun. Biz iki takımın da çok büyük bir camialar olduğunu biliyoruz. İnşallah Fenerbahçe Cumhuriyeti olsun yani bunlar her zaman biz böyle büyüdük yani derbilerle.
Fenerbahçe Cumhuriyeti. Evet.
Çok severim ben derbileri. Ya tabii ki gönlümüz Galatasaray'dan yana ama dediğiniz gibi Kadıköy'de iyi bir deplasman. Fenerbahçe taraftarı da çok büyük bir taraftar kitlesine sahip.
Abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun. Yaş kaç?
Yaş 62.
Maşallah benden diri duruyorsun.
Evet, evet öyleyim.
Nereden geldin?
Adana'dan geldim.
Gezmeye geldin.
Evet, gezmeye geldim. Oğlumun yanına geldim. Polise.
Yarın da maça denk geldin.
Evet, evet, evet.
Fenerbahçe Galatasaray maçına.
Öyle oldu, evet. Evet.
Ama oğlun dedi ki Beşiktaşlı babam ama yine de konuşmak istiyor dedi.
Evet, aynen. Aynen doğrudur, evet.
Şimdi bir hafiften bir maç sevdam var herhalde.
Vardır, evet. Fanatiyim.
Evet, şimdi bir Beşiktaşlı olarak ön yargısız, taraf tutmadan Galatasaray Fenerbahçe maçı hakkında düşüncelerini alalım.
Evet. Düşüncelerim ben berabere kalır olarak biliyorum ama.
Merhaba.
Merhabalar abi.
İsminiz?
Hüseyin.
Hüseyin Bey. Eminönü'nde genelde ekonomi konuşuyor. Yarın derbi var. Bugün derbi konuşmak için spor camiasına yatkın arkadaş pek bulamadık ama sizi bulduk.
Evet abi.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Abi ben Galatasaraylıyım ezelden beri. Kendim bildim bileli Galatasaraylıyım abi.
Özele Fenerbahçeli olabilirsin.
Başka kulüp tanımadım abi. Renkleri bile bana çok itici geliyor biliyor musun?
<laughs> Peki. Yarın derbi var. Galatasaray Fenerbahçe derbisi.
Evet.
Fenerbahçe stadyumunda oynanıyor. Düşüncen nedir?
Abi ben takımıma güveniyorum. Sonuna kadar arkasındayım. Takımım Yarın Kadıköy'ü onlara mezar edecek. Bunu da biliyorum abi.
Canım benim, ne güzel konuşuyor.
Bizim <laughs> kafamız eğmeyecekler abi, biliyoruz.
Şiir gibi. 2 hafta evvel Beşiktaş'a 5 ve Beşiktaş'tan 5 yediğini unuttun.
Sevinsinler diye abi. Şimdi
Burada bir arkadaşımız var Beşiktaş'ta, oradan sana el sallıyor. Bak 5 sevinsin diye yediğin golleri galiba.
merhaba abi, selam. Abi sevinsinler, şu an sıraları belli değil. Bir 4 oluyor, bir 5 oluyor yani.
Peki.
3'e giremediniz abi. <laughs> Abi biz şöyle söyleyeyim, Kadıköy'e Allah izin verirse biz de kaybetsek dahi mod düşüklüğü olmayacak. Neden? Puan farkıyla gidiyoruz. Yenilsek dahi aramızda bir puan var. Biz yensek abi 5 puan. Fener alt üst. Hiç şansı yok. Bu sene yine Galatasaray imzasını atacak. Bu kadar diyorum abi.
Şimdi ben çekimlerimi genelde Fenerbahçe Stadyumu etrafında yapıyorum.
Evet.
Muazzam bir taraftarı var. O taraftar da Fener'in stadyumunda yeneceğim diyorsun yani. Yeneceğiz diyorsun.
Mezar yapacağız abi onları gömeceğiz.
Canım benim, ne güzel konuşuyorsun. Şiir gibi konuşuyorsun. Hüsrana uğrarsan
Eyvallah. Hüsrana uğrarsak <laughs> öyle bir şey olmayacak abi.
şu gelsene.
Kötüyü çağırmıyor.
Gel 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 gel. Hüsrana uğrarsan, Galatasaray yenilirse şayet veya berabere kalırsa beni bulma.
İlk seni bulacağım abi.
Bu arkadaşa tatlı ısmarla.
Canı sağ olsun. Şimdi ısmarlayayım.
Yok.
<laughs>
Maçtan sonra ısmarla ki kıymeti olsun.
Hiç sıkıntı yok abi.
Peki, teşekkür.
Kazanırsak ne olacak abi? Biz ne alacağız?
O zaten yenmiş olmanın
<laughs>
Biz kazanırsak
vermiş olduğu heyecan.
Doğru diyorsun.
Kadıköy'de bayram yaparız.
Peki.
Öyle abi.
Son bir cümle alalım.
Teşekkür ederim.
Yani ben söyleyeyim abi, takımımıza sonuna kadar inanıyoruz, güveniyoruz. Bu sene de şampiyon Galatasaray.
İmzamızı atacağız altına.
Peki, teşekkürler.